Merhaba, senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar Radiohead'in inanılmaz yolculuğuna odaklanıyor. Yani Oxfordshire'daki o okul sıralarından başlayıp nasıl küresel bir fenomene, sürekli değişen bir sanat gücüne dönüştüklerini anlamaya çalışacağız. Görevimiz de bu aslında. Bu evrimi, getirdikleri yenilikleri, neden hala bu kadar önemli olduklarını ortaya çıkarmak. Biliyorsun, her şey Creep ile patladı ama sonra grup bundan pek hoşlanmadı. İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Onları o tek şarkılık grup algısından çıkarıp OK Computer gibi başyapıtlara, sonra Kid A ile deneyselliğin sınırlarına, hatta In Rainbows ve o meşhur ne istersen öde modeline götüren yolu inceleyeceğiz.
Evet. Burada asıl büyüleyici olan şey, şöhretin getirdiği o beklentilere karşı, yani sürekli bir direniş göstermeleri. Her albümde dinleyiciyi şaşırtmayı başardılar hep, sanatsal sınırları zorladılar. Üstelik bunu yaparken sadece müzikle kalmadılar. Teknolojiyle ilişkimiz, politik atmosfer, kişisel kırılganlıklar, hani bu tür derin temaları işleme biçimleri de çok dikkat çekici.
Evet. En başa dönelim istersen. Okul grubu olarak On a Friday adıyla başlıyorlar. Sonra 91'de EMI anlaşması, isim Radiohead oluyor. 93'te ilk albüm Pablo Honey ve tabii Creep patlaması, dünya çapında bir hit. Ama hemen ardından o tek hitlik grup damgası geliyor. Sanatsal hedefleri olan bir grup için bu bayağı zor bir durum olmalı.
Kesinlikle. Çok rahatsız edici bir etiket bu onlar için. Çünkü vizyonları çok daha geniş. Cevabı da hemen veriyorlar aslında 1995'te The Bends'le. İşte Fake Plastic Trees, Street Spirit gibi şarkılarla birden çok daha katmanlı, daha sofistike bir sound çıkıyor ortaya. Thom Yorke'un o içe dönük sorgulayan sözleri, Jonny Greenwood'un deneysel gitar işçiliği, bunlar iyice belirginleşiyor. Bu albümle resmen biz ciddiyiz diyorlar.
The Bends onları ciddiye alınan bir grup yaptı ama 1997'deki OK Computer o her şeyi değiştirdi resmen, değil mi? Neredeyse bir neslin soundtrack'i gibiydi.
Tam olarak öyle. OK Computer bir zirve, bir dönüm noktası. Teknolojinin yarattığı o yabancılaşma hissi, modern hayatın getirdiği kaygılar, politik gerilimler, bu temaları Paranoid Android, Karma Police gibi şarkılarla o kadar güçlü, o kadar yenilikçi işlediler ki, yani rock müziğin sınırlarını aştılar diyebiliriz. Artık geri dönüş yoktu.
Bu albüm, deneysel sulara tamamen açıldıklarının ilanıydı bir nevi.
Şimdi bu kadar büyük bir başarıdan sonra çoğu grup belki aynı formülü tekrarlardı. Ama onlar ne yaptı? Tam tersine. 2000'de Kid A geldiğinde herkes yani resmen şok oldu. Elektronik altyapılar ağırlıkta, gitarlar neredeyse yok gibi, vokaller daha soyut. Bu nereden çıktı birdenbire?
İşte bu tam Radiohead olayı. Zirvedeyken, herkes belli bir şey beklerken, bam! Bütün beklentileri alt üst ettiler. Kid A bir reddiyeydi aslında. Hem önceki soundlarına hem de o rock yıldızı kimliğine. Hem dinleyiciyi hem kendilerini konfor alanından çıkardılar. O dönem çok tartışıldı, çok eleştirildi ama zamanla modern bir klasik haline geldi. Hemen arkasından gelen Amnesiac'ta 2001, o dönemin ürünüydü ama biraz daha karanlık, caz ve krautrock etkileri taşıyan bir yansıma gibiydi.
Sonra 2003'te Hail to the Thief geldi. İsmiyle bile o dönemin politik atmosferine, özellikle Amerika'daki duruma bir gönderme gibiydi sanki. Müzikal olarak da hem elektronik hem organik sesler bir aradaydı. Ama asıl devrim 2007'de geldi, In Rainbows ve tabii o ne istersen öde modeli.
Evet. In Rainbows hem müzikal açıdan Nude, Weird Fishes Arpeggio gibi şarkılarla grubun en güçlü işlerinden biriydi, hem de yayınlanma şekliyle müzik endüstrisini temelden sarstı. Albümü doğrudan kendi web sitelerinden fiyatını tamamen dinleyiciye bırakarak sunmak, o dönem için inanılmaz cesur bir hareketti bu. Dijital müziğin geleceği hakkında kocaman bir tartışma başlattı.
Ve bu değişim hiç durmadı. 2011'de The King of Limbs geldi. Daha çok ritim odaklı, looplar üzerine kurulu, daha minimal bir denemeydi. Ardından 2016'da A Moon Shaped Pool, yaylıların öne çıktığı çok daha kişisel, hüzünlü bir atmosfer, grubun sürekli form değiştiren bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz.
Aynen öyle. Üyelerin solo kariyerlerine baktığımızda da bu durumu destekleyen şeyler görüyoruz. Thom Yorke'un elektronik işleri, Jonny Greenwood'un özellikle film müzikleri alanındaki muazzam başarıları, bunlar hep o kolektif yaratıcılığın farklı yansımaları gibi. Radiohead artık sadece bir grup değil de sanki çağımızın ruh halini, endişelerini, arayışlarını müziğe döken bir sanat kolektifi gibi işliyor.
Yani özetle senin için incelediğimiz bu kaynaklar bize şunu gösteriyor. Radiohead'in hikayesi sürekli bir değişim, beklentilere meydan okuma ve hem sanatsal hem de ticari olarak sınırları zorlama hikayesi. Tek bir hitle yetinmeyip her defasında kendilerini ve müziği yeniden tanımlama cesaretini göstermişler.
Kesinlikle. Onları özel kılan en önemli şeylerden biri de bu bence. Sanatsal bütünlüklerinden asla taviz vermeden endüstrinin dayattığı normları sorgulayabilmeleri. In Rainbows modeli bunun en net örneği. Müzikleri sadece duygusal bir yolculuk sunmuyor, aynı zamanda teknoloji, toplum, varoluş gibi konularda seni ciddi ciddi düşünmeye de itiyor.
Entelektüel bir derinliği de var işin içinde.
Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra sana şöyle bir düşünce tohumu ekelim. Radiohead'in bu yerleşik kurallara, beklentilere kafa tutma biçimi, sence müzik dünyasının dışında başka hangi yaratıcı veya profesyonel alanlarda benzer bir etki yaratabilir ya da ne gibi değişimlere ilham kaynağı olabilir?